Yabani yeni bölümünde neler olacak? Analizimize geçmeden önce Serhan ve Ali arası bozulmasın diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Yeni bölümde İskender ve Hande depoda pusuya yatmış Yaman'ı beklerken bir anda Serhan'ı karşılarında görünce şaşkına döner. Ama Serhan ikisini tatmin edecek bir açıklama yapacaktır. Bu açıklama yine de İskender kalmayacaktır. Ama bu açıklama İskender için yeterli olmayacaktır. İskender Serhan'a karşı şüphelenmeye başlayacaktır. Öte taraftan Asiye gelen çocuğun kendi kızı olmadığını anlar ve bunu Alaz'a iletir. Alaz da bunun üzerine panikler ve Asiye yeni yalanlar söyleyerek işi daha da çıkmaza sürükleyecektir. Cesur ve Çağla bu bölümde boşanacaklar. Çağla için yeni bir sayfa açılıyor. Çağla ve Adem yeni bir aşk yaşayacaklar. Ama Adem'in ailesi Çağla'yı Adem'den uzak tutmak için her yolu deneyecektir. Hande ise Serhan'a aşık olmaya başlayacaktır. Bu aşkı İskender fark edecek. İskender Hande'ye takıntılı aşık olduğu için Hande'ye kimsenin yaklaşmasını istemeyecektir. Serhan'ı Hande'den uzak tutmaya çalışacak.